Yeni Malatyaspor YouTube kanalından herkese iyi akşamlar, iyi iftarlar diliyorum. Atakaş Hatayspor maç öncesi programıyla karşınızdayız. Dün akşamki programdan sonra bizim için tekrar bir program nasip oldu. Yine karşınızda olmak bizlere gurur ve onur veriyor. Herkese iyi akşamlar, iyi iftarlar diledik. Tekrar yanımda İlker İsmail Ölçer hocamla karşınızdayız. Hocam merhabalar, hoş geldin.
Merhaba Yusuf, hoş bulduk. Artık müdavim olduk aslında. Her gün buradayız dünden sonra da.
Evet.
İnşallah hava da çok güzel, bakalım. Güzel şeyler umut ediyoruz bugün.
Hocam dünden de umutlarımız vardı. Bugün de aynı şekilde yeşil, yeşillenerek umutlarımız artarak devam etti.
Evet.
E, Malatya'da bugün çok güzel bir hava var. E, artık yaz aylarını yaşamaya başladık diyebiliriz. Kayısıların da olmasından ötürü az çok tahmin edebilirsiniz.
Tabii daha da anlaşılıyor.
Kayısılara soğuk vurdu mevzusu da var. O da ayrı bir konu. Da onu da sonra değerlendiririz tabii ki. Dediğim gibi Malatya'da çok güzel bir hava var. Zemin harika. E, stadyum tarafında biraz daha serin bir hava var. O da e, artı olarak yazılabilir e, her iki takım için.
Evet.
E, maç sekiz buçukta. Maçın başlamasına henüz e, yaklaşık bir saat kırk beş dakika kadar bir zaman var. Biz iftar öncesi başlayalım, izleyicilerimizle buluşalım. Kimseyi bekletmeyelim, mağdur etmeyelim. Malum ben de statta anons görevlisi olduğum için biraz erken başlayalım istedik. Hocam zorlu bir maç dün de konuştuk ama bugün de tekrarlayalım.
Evet.
İlk on bir tahminin var mı? Önce bizden başlayalım istersen.
Vallahi ilk on bir tahminim eee, daha zaten kadrolar netleşmedi sanırım. Tam net değil.
Evet.
İlk on birde muhtemelen ben Rize maçıyla hemen hemen aynı kadronun çıkacağını tahmin ediyorum bugün eee, İrfan Hoca tarafından. Dün Şabek bir son idmana katılmış sanırım, sakatlığını atlatmış. Eğer Şabek dönerse, yani eğer iyiyse hoca Şabek'i formda bulduysa, hazır bulduysa belki bugün bir Şabek Semih değişikliği olabilir. Onun haricinde muhtemelen aynı on bir ile tekrar bugün de sahada olacağız diye temenni ediyorum. Çünkü kazanan kadroyu genelde hocalar bozmak istemez.
Evet.
Eğer tabii bir sağlık problemi vesaire bir durum yoksa yine aynı on biri görürüz diye temenni ediyorum.
Ee, yani Rize maçındaki ilk on bir hemen hemen aynı olur. Bir Şabek, Semih değişikliği, o daha...
Aynen hemen hemen. Yani Şabek sağlıklıysa, iyiyse tabii ki Şabek oynarsa bizim için daha iyi olur. Çünkü sağ bek orijin olan bir oyuncu. Karşısında da muhtemelen Akintola ya da Boupendza ikilisinden biri olacağını düşünürsek, yani Şabek'in e, biraz daha Semih'e göre daha e, çevik ve daha hızlı olduğunu da düşünürsek bence Şabek eğer sağlıklıysa İrfan Hoca da bunları düşünerek muhtemelen Şabek'le başlayacaktır yani.
Evet. Evet hocam şu an Konyaspor, Trabzonspor maçı oynanıyor. Normalde o da sekiz buçuktaydı.
Evet, evet, evet.
Ee, erkene alındı. Maç şu an dakika seksen yedi oynanıyor. bir bir oldu. Onu da vermiş olalım aynen.
bir bir oldu mu? İçeride izliyorduk. bir sıfırda en son Trabzon öndeydi. Sanırım ikisinin de düşme kalkmayla ilgili sıkıntısı olmadığından dolayı maç saatini erken almışlar. İftar öncesine alındı.
Erkene aldılar.
Zaten maçta izlerken de gördük çok şeydi yani. Hani hazırlık maçı tadında bir karşılaşma oluyordu.
Evet.
Yani önemli olan sekiz buçukta başlayacak. Hem bizim maçımız hem diğer maçlar, bizi ilgilendiren maçlar. Çok kritik maçlar var yani sekiz buçukta. Son iki haftaya da girdik artık, alev alev yanıyor lig yani.
Aynen hocam. Peki Hatay'dan nasıl bir ilk on bir bekliyorsun hocam? Geçen maçta aynı mı olur? Değişiklik olur mu?
Valla onlar da Denizli maçındaki on birleri hemen hemen aynı on birle çıkarlar diye düşünüyorum.
Evet.
Ee, yine onlarda dikkat etmemiz gereken işte isimler zaten Boupendza'yı saymaya gerek yok yani. Tüm Türkiye artık Boupendza'nın ismini biliyor.
Evet.
Diouf aynı şekilde, Akintola aynı şekilde. Ama bu üç ismin haricinde ben e, Ryan Abit'e değinmek istiyorum. Gerçekten Hatay'ın bu seneki e, etkili oyununda özellikle işte Boupendza'nın, Akintola'nın, Diouf'un bu kadar gol bulmasında orta sahada oynayan sekiz numara pozisyonda oynayan Ryan Abit'in inanılmaz etkisi var. Çünkü ayağı çok temiz, çok iyi bir sekiz numara. Yani yanlış bilmiyorsam bu sezon oynadıkları bütün maçlarda on bir başlamış. İnanılmaz da devamlı olan bir oyuncu. Yani bizim yani herkesin bildiği isimler dışında Ryan Abit'e de bugün özellikle dikkat etmemiz lazım. Orta sahada oynayacak ikilimiz eğer Zeki Malan olursa yine Rize maçındaki gibi Ryan Abit özelinde biraz daha onun üzerine baskı kurup topla buluşturmamamız gerekiyor. Çünkü topla buluştuğu anda Boupendza ve Akintola'yı inanılmaz pozisyona sokuyor yani. Çok etkili bir oyuncu.
Evet, bireysel anlamda e, harika ayaklara sahip bir Hatayspor bugün e, konuğumuz olacak.
Evet. Ki altmış puan toplamış bir takım yani keza ne kadar başarılı olduklarını anlatmaya gerek yok yani.
Yani hem oynadığı futbol hem gol krallığındaki iki ismiyle işte hem puanlarıyla hem e, o zevk veren futboluyla bugün dikkat etmemiz gereken e, başlı başına takım diyebiliriz kesinlikle.
Evet. Dün de söyledim, iki oyuncusunu kırk küsür golü var yani.
Evet, toplamda.
Diouf ve Boupendza'nın inanılmaz bir, hani ligde kırk küsür gol atmayan takım vardır belki, bilmiyorum, bakmadım ama yani iki oyuncu atmış kırk kırk üç tane gol, büyük başarı.
Vardır belki de hocam, bakmak lazım. Hocam Hatayspor'da çok önemli bir eksik yok. Ee, Selim Ilgaz e, orta sahadan.
Bir Katranis'ti sanırım.
Soner, aynen Katranis bir ilk on birden sayılabilecek defans oyuncusu.
Evet, evet. Covid iki oyuncusu var.
Ama
Onlar da herhalde e, genç oyuncular, muhtemelen çok oynamayan oyuncular.
evet.
Yani e, dediğim gibi Hatay'ın zaten kadro kalitesi ve derinliği olan bir takım ki topladığı puanlardan da bunu gayet iyi anlayabiliyoruz. Ya onların nasıl çıktığı çok önemli değil bugün. Bizim maça nasıl başlayacağımız çok önemli. Ben öyle düşünüyorum. Bizim bugün çıkıp çatır çatır topumuzu oynayıp buradan puan ya da puanlar alıp işi artık tamamen bitirmemiz lazım. Şu an yüzde doksandayız.
Kesinlikle.
yüzde yüz yapıp rahatlamamız gerekiyor.
Fişi bizim çekmemiz lazım.
Aynen, fişi çekmemiz gerekiyor ki bu esnada e, yanlış bilmiyorsam Ankara Gücü Başakşehir mi oynuyor?
Evet. Onlara da değineceğiz evet hocam.
Kayseri Başakşehir olabilir veya işte. Yani çok kritik de maçlar var. Belki maçların skorlarına bağlı olarak maç bitmeden bile bizim her şeyimiz tamam olmuş olabilir ama tersi de olabilir.
Tam tersi de olabilir.
Biz o yüzden riske atmadan bugün çıkıp burada şu zeminde de, ya zemin deyince kışın nasıl da hatırlıyor musun? Nasıl topladı gerçekten?
Evet hocam.
Ben bu kadar toplayacağını tahmin etmiyordum. Hani bu sezon aynen bu sezon böyle gider diyordum ama bakım gerçekten çok güzel yapılmış yani.
Tabii bakımla alakalı. Stat, aynen. Bu konuda Stat Müdürümüz Sayın Cem, Cem Bey'e ve diğer çalışanlarımıza teşekkür edelim. Şu an harika bir zemin var.
Evet.
Tabii ekranda bazen e, yayıncı kuruluşun yaptığı yayınlarda çok böyle absürt şeyler görünüyor olabilir. Bunlar yayın kalitesiyle alakalı, açıyla alakalı olabilir.
Açıdan da alakalı sanırım. Evet.
Ben az önce zemine indim. Harika bir zemin var. Yani top olsa çıkıp <laughs> oynayacaktım yani neredeyse öyle bir zemin vardı.
Kesinlikle yani futbol oynamaya çok müsait, hava da öyle. Bir de şimdi bir, bir buçuk saat var, biraz daha serinleyecektir muhtemelen akşam saati.
Evet.
Çok güzel, eğlenceli bir maç izleyeceğiz diye temenni ediyorum. İnşallah sonunda da mutlu bir şekilde yine burada maç sonu yayınında beraber olmak nasip olur.
İnşallah diyelim hocam. Şimdi bir sekiz buçuktaki diğer maçlara bir değinelim.
Evet.
Ben e, birer birer gideceğim maçları, senden galibiyet alacak takımı soracağım hocam. Alanyaspor, Büyükşehir Belediye Erzurumspor. İki taraf için de önemli bir maç. Bu arada Furkan Bey geldi, takımımızın fotoğrafçısı.
İşte e,
Hoş geldin diyelim kendisine, emeklerinden ötürü teşekkür ediyoruz.
teşekkür ederiz, sağ olsun.
O güzel kareleri bizler için yakaladığın için Furkan Bey. Sağ olun. Teşekkür ederiz. Evet hocam.
Alanya Erzurum değil mi?
Evet.
Alanya'da mıydı maç?
Alanya'da maç.
Alanya'da maç. Erzurum düşmeme oynuyor biliyorsun.
Evet.
Yılmaz Hoca'yı yolladılar. Alanya'da e, elli yedi puanda, Hatay altmış puanda. Alanya'nın da işte bir Avrupa e, hedefi olan bir takım. Çok kritik maç da Alanya biraz daha galibiyete yakın görünüyor. Erzurum artık ya kağıt üzerinde olmasa da bence düştü diye düşünüyorum Erzurum. Gitti yani.
Yani Erzurum'u bugün galibiyete yakın taraf olarak görmüyoruz. Aynı şekilde ben de düşünüyorum.
Aynen, Alanya biraz daha yakın diye görünüyor.
Çok büyük bir sürpriz olur öyle olursa hocam.
Evet, evet.
Peki hocam. Başakşehir Kayserispor.
İşte çok kritik bir maç. İki takım da puanlar birbirine yakın.
Evet. İkisi de düşmemeye oynuyor ya.
İkisi de düşmemeye oynuyor. Başakşehir son haftalarda topladı biliyorsun. Aldığı puanlarla zaten onlar da şu an kırk dörde geldi.
kırk dört puan bizle eşit.
Bize yakaladı. Ben e, Başakşehir'in kaybetmeyeceğini düşünüyorum. Yani kazanmaya da yakın taraf Başakşehir.
Yani burada da yine bir iki olmaz diyoruz. Kayserispor olmaz.
Evet, evet, evet.
Peki hocam, Beşiktaş Karagümrük. Şampiyonluk yolundaki Beşiktaş e, Karagümrük'ü ağırlayacak bugün.
Beşiktaş da puan kaybetmez bugün. Rahat kazanacaklarını düşünüyorum.
Kazanır diyoruz hocam.
Evet.
Evet, Denizlispor Galatasaray. Denizli artık düştü.
Denizli zaten düştü.
Galatasaray
Bir, o maç da çok e, hazırlık maçı tadında bir maç olur diye düşünüyorum. Galatasaray da sanırım kazanır yani. Çünkü Denizli'nin artık zaten formalite maçları, bir de çok inanılmaz eksikleri var. yedi sekiz tane oyuncusu yok bildiğim kadarıyla. Galatasaray için rahat bir karşılaşma olacaktır.
bu etapta e, Denizlispor e, camiası acaba gençlere Süper Lig tecrübesi kazandırmak adına bir ilk on birde gösterebilir mi?
Valla zorunlu şans vermesi gerekecek. Çünkü elindeki oyuncuların çoğu e, ki benim ligde en beğendiğim oyunculardan biri Sagal.
Evet.
E, sözleşme feshetti.
Sözleşmesi feshedildi. Evet.
Diğer oyuncular sakat, yedi sekiz tane oyuncusu yok. Sagal demişken de buradan yönetime de seslenelim. Eğer imkanı varsa gidip Sagal alıp gelelim yani.
Görüşmek. <laughs> Alıp gelelim değil mi?
Kesinlikle alıp gelelim.
Direkt hocam harika oynuyor.
Çok iyi oyuncu. Tam bizim aradığımız oyuncu. Seneye Malatyaspor'umuza ilaç olacak oyuncu. Yani olabiliyorsa ligde şu an ilk alınmasını istediğim oyuncu Sagal olur Malatyaspor için.
Evet. Peki Fenerbahçe Sivasspor hocam.
Çok zor maç. Sivas'ta Hatay'ın bir ya da iki puan gerisinde olması lazım. Onlar da hemen hemen Avrupa'ya oynuyor. Fenerbahçe de biliyorsun şampiyonluğu oynuyor. Ben biraz beraberlik e, kokan bir maç olduğunu düşünüyorum ama kazanırsa da herhalde Fenerbahçe kazanır. Tabii Sivas'ın bir on yedi maç mı oldu? Yenilmezlik serisi var.
Evet, öyle bir inanılmaz bir serisi var.
İnanılmaz bir seri var. Bakalım o maç da bugünün kritik maçlarından biri.
Evet hocam, devam ediyoruz. Bir sonraki maç Gaziantep Çaykur Rizespor.
İki kurtaran takımın maçı. Bu maç da çok rahat bir maç olur.
Evet.
Ben biraz daha Antep'e yakın görüyorum. Berabere de bitebilir yani. Risk çok sıkıntı olmayan bir karşılaşma.
Ben de dostluk kazanır diye düşünüyorum bu maçta.
Evet.
Gençler Birliği Göztepe hocam.
Gençler Birliği de e, resmi olarak olmasa da artık muhtemelen lige veda eden takımlardan birisi.
Evet.
Göztepe rahatladı. O yüzden geçen hafta da kaybettiler. Yani Gençler Birliği kazanabilir. Çünkü Canavli ile oynayacak. Bir umut kurtarmaya çalışacak. O yüzden Gençler Birliği biraz daha yakın görüyorum ama kazansa dahi ben Gençler Birliği'nin de artık zor kurtaracağını düşünüyorum. Yani alttaki zaten Denizli gitti. İşte Erzurum, Gençler Birliği, Ankara Gücü mü Kayseri mi?
Evet.
İkisinden biri. Acaba hangisi olacak? Yani Erzurum'la Gençler Birliği de muhtemelen Denizli'ye katıldı ama son takım kim olur? O da bugün muhtemelen belli olacak.
Belli olur.
Aynen.
Kesinlikle belli olur bence. Hatta bugün şampiyon bile belli olabilir. Geçen hafta da aynıydı.
Tabii tabii aynen olabilir yani neden olmasın?
Kasımpaşa Ankaragücü hocam.
Aynen işte bu maç da kritik bir maç. Kasımpaşa da tam bizle aynı hizalarda olan bir takım.
Bizi ilgilendiren bir maç yine.
Ankara Gücü keza kurtarmaya çalışıyor. Ankara Gücü Hikmet Hoca ile inanılmaz yükselmişti. Ama o son haftalardaki düşüş onları tekrar potaya attı. Bilmiyorum, ben iki Ankara takımının birden lige düş, ligden düşmesi ihtimalini çok e, mantıklı bulmuyorum. Yani bana çok mantıklı gelmiyor.
Evet.
Birisi kalabilir. Kalacaksa da Ankara Gücü kalır muhtemelen. Bugün yani kritik bir maç olur.
Daha yakın.
Ankara Gücü galibiyet alırsa şaşırmam ama Kasımpaşa da çok formda. Son haftalarda kazanarak geldiler.
Kasımpaşa kırk üç puanda hocam.
Evet.
Ankara Gücü otuz sekiz puanda.
Yani zor maç. Kasımpaşa'ya beraberlikle yetebileceği bir maç ama kritik bir maç ya. Bu maça sonuç konuşmak gerçekten çok zor.
Çok zor.
Evet.
Zorlu bir maç hem psikolojik hem fiziksel olarak iki takım adına da, yani hem hocalar adına da oyuncular adına da zor bir maç olacak.
Evet evet. Kesinlikle.
Diyelim ve son maçta Yeni Malatyaspor, Hatayspor bizim maçımız.
Evet.
Tabii ki kazanan biz olacağız inşallah diyoruz.
İnşallah. Dün de içimizden geçenleri söyledik yani.
Evet.
Ben en kötü bir puan alacağımıza Canigöl'de inanıyorum. Zaten ilk maçta Hatay deplasmanında muhteşem bir oyuna da kazanmıştık ki Hatay'ın hatırlarsan en iyi olduğu dönemde, en formda olduğu dönemdi. Yani o dönemde bile bu Fenza'nın böyle uçtuğu dönemdi diyelim.
Evet.
Her maç iki üç gol attığı dönem biz inanılmaz Hatay'ı kitlemiş. doksan dakika oyunu force etmiş ve çok net bir galibiyet almıştık ki Zeki'nin inanılmaz bir frikik golü vardı hatırlarsan.
Harika bir goldü aynen.
Aynen. Bugün de inşallah kendisinden bir gol, güzel bir gol izleriz. Yani Hatay'ı deplasmanda yendik. Bizim bazı takımlara şansımız tutunca tutuyor. İnşallah bugün içeride de güzel bir galibiyetle iç saha serüvenini tamamlamış oluruz diye umut ediyorum. Ama en kötü bir puan alacağımıza yani Canigöl'de inanıyorum. Bugün kırk beş yapar, işi tamamen bitiririz. Kesinlikle.
İnşallah hocam. Eren Ertaş yazmış hocam, Sagal için Trabzonspor iddiaları varmış. Abdullah Avcı rotasyon için alabilirmiş demiş.
Yani bence lig için değil ama tabii Trabzon kalitesine baktığın zaman orada oynayan işte Sagal mevkisinde oynayan Nwakaeme tarzı oyuncular var.
Yani rotasyon oyuncusu değil bence.
Hani onlar da bir rotasyon düşünebilir ama bizim için düşündüğün zaman direkt gelip on bir oynayacak ve çok katkı verecek bir oyuncu Sagal. Tabii yani şimdi bir İstanbul faktörü olduğu zaman veya bir dört büyükler faktörü olduğu zaman oyuncuların ister istemez aklı kayıyor. Ama onun haricinde bir Anadolu kulübüyle görüşüyorsa neden Yeni Malatyaspor olmasın?
Değil mi? Yani e,
Kesinlikle. Ama bir futbolcu işte her zaman diyoruz ya İstanbul'dan bir kulüp te- teklif yaptığı zaman oyuncu İstanbul'da yaşamak için gidip direkt İstanbul takımıyla anlaşıyor yani.
o da etkiliyor.
Tabii.
E, şehrin takımı, şehir, işte oradaki sosyal yaşantı, evet.
Veya bir Alanya veya bir Antalya işte yani tatil tatil kenti oyuncu diyor yani hem yaşarım tatilimi yaparım. Bu tarz şeyler çok etkiliyor. Takımın Durumundan ziyade oyuncunun nerede yaşamak istediği de inanılmaz etkiliyor ki en büyük örneği Rodallega'nın Denizlispor'da yıllardır top oynaması iki üç senedir Trabzon sonrası Malatyaspor'umuza da konuşulmuştu ama eşinin İzmir'de yaşıyor olması, Denizli'nin İzmir'e yakın olması vesaire işte birçok nedenden dolayı Rodallega iki üç senedir Denizlispor'da oynadı.
Hı hı. Yakın olması.
Yoksa Rodallega bence ligin üzerindeki ayarda forvetlerin daha iyi takımlarda oynayabilirdi yani.
Hı hı. Rodallega ben Trabzonspor'da, Trabzonspor'dayken e, çok beğeniyordum. Ondan önce hangi takımdaydı Trabzon'dan önce?
Akhisar'dı sanki, yanlış hatırlamıyorsam Akhisar olması lazım.
Galiba. O zamanlarda çok harikaydı.
Evet.
Tam o e, forvet, yani onu karşılıyordu. O sıfatı karşılıyordu. Tabii evet.
Ligimizin ilacı olan forvet tarzı. Yani Tete'yle birbirine yakın diyebiliriz aslında. Aynı fizikli güçlü oyuncular. Tabii Rodallega biraz daha golü skor yapan bir oyuncu Tete'ye göre izlediğimiz kadarıyla.
Hı hı. Biraz da böyle e, şey bu aralar Çaykur Rizespor'da Remy biraz sivrildi değil mi hocam?
Evet. Zaten Remi'nin kalitesini konuşmaya gerek yok yani. Çok kaliteli bir oyuncu. Ama işte bu sezon
Yani Rodallega ile böyle eşdeğer diyebilir miyiz futbol anlamında?
evet evet.
Şu anki Rodallega değil ama en az iki üç sene önceki Rodallega ile Remy hemen hemen aynı
Kesinlikle. Ya Remy zaten e, yanlış bilmiyorsam Lille'den gelen bir oyuncu.
galiba.
Avrupa'nın büyük kulüplerinde oynayan bir oyuncu. Başarılı bir oyuncu. Bu sene de Rize'ye de iyi katkılar veriyordu ki sakatlandı bir süre. İşte Covid geçirdi, sakatlık geçirdi deyince sıkıntılar yaşadı.
Evet.
Yoksa Remy şu an on beş yirmi gole ulaşabilecek bir oyuncuydu yani. Kapasitesi olan bir oyuncu.
Ligde bu şekilde beğendiğim başka forvet var mı hocam?
Valla ligde baktığımız zaman ben işte sana yıllar, aylardır diyorum Tete'den inanılmaz beklentim vardı sene başında.
Evet.
Bir türlü o beklentiyi göremedik kendi takımımızdan konuşursak. Ben Jetmir Topalli tarafındayım hala. İlk programdan beri söylüyorum.
Evet.
E, Jetmir oynarsa, oynatılırsa bence çok başarılı olacak. Yaşı da genç. Henüz daha hiçbir şey bitmiş değil Jetmir için. Onun haricinde de baktığım zaman e, Galatasaray'ın aldığı genç yeni Mustafa Muhammed gerçekten çok başarılı bir santrafor. Onu da çok beğeniyorum yani, komple bir santrafor. Bunun haricinde işte Rodallega'dan bahsedebiliriz dediğin gibi. Zaten bu Penza'yı, Diouf'u falan anlatmaya gerek yok artık yani kırk küsür gol atmış oyuncular. Bu şekilde ligdeki beğendiğim oyuncular.
Fenerbahçe'de gelen transferler karşıladı mı beklentiyi?
Ya onlar da bir türlü istenilen verim alınamadı. Baktığın zaman büyük paralar harcandı ama işte en son Emre Hoca'nın gelişinden sonra bir Valencia tercihi yapıldı.
Evet.
Valencia'da biraz daha verim aldılar ama onun haricinde sene başı dört beş tane forvet transferi yapıldı ama hiçbirinden istenilen verim beklenti karşılanamadı. Keza Fenerbahçe demişken Beşiktaş'ta da Aboubakar, Larin'i de tabii söyleyebiliriz. Yani onların da attığı gol sayıları belli.
Evet. Yine
Ama Anadolu'da baktığın zaman yani gerçekten bir Tete farklı bir isim Anadolu içerisindeki takımlarda ama işte maalesef Tete'den de biz o bizim beklediğimiz performansı bir türlü alamadık skor anlamında. Yani oyuna katkısı her zaman olan bir oyuncu ama biz Tete'den şu an çift taneli skorlarda olmasını bekliyorduk ki Adem Büyük onun yerine yani on beş gol atan bir oyuncu. Adem Büyük'ü zaten <laughs> tamamen kenara tutuyorum ben bizim için de, Türk futbolu için de. Bu sezon ligde en çok gol atan da yerli oyuncu. Şunu da değinmek istiyorum. Dün unuttuk söylemeyi. İnşallah Şenol Güneş Adem Büyük'ü unutmaz. Avrupa Şampiyonası'nda bir ay sonra başlayacak. Muhtemelen ligden on beş gün sonra falan milli takım toplanacak.
E, kadro sayısı da yirmi üçten yirmi altıya çıkarıldı Avrupa Şampiyonası için. Adem kesinlikle yirmi altıda olması lazım.
Kesinlikle yani e, şu anki performansıyla Adem Büyük kaptanımız olması lazım.
Ya bir adalet varsa kesinlikle orada olması lazım. Kesinlikle.
Yani sadece futbol babında bakmamak lazım. O takıma bir e, tabii ki abi vardır ama Adem Büyük kalitesindeki bir tecrübe kesinlikle orada iş yaptırır.
Tecrübesiyle tabii tabii.
E, iş de yapar, iş de yaptırır. Bunların ikisi de farklı şeyler. İyi futbol oynamak başkadır. E, oynadığın futbolun dışında iyi bir abi olmak, iyi bir yönetici olmak, saha içinde bir şeyleri e, kontrol edebilmek, bunlar da farklı bir şeydir.
Tabii tabii.
Her ikisi de Adem Büyük'te tek bir e, vücutta toplanmış. Neden olmasın? Şenol Güneş diyelim. Heh.
Ben Şenol Güneş'i dinledim. Dün bir e, programa katılmıştı da çok Adem Büyük'ten bahsetmedi. Daha çok genç oyunculardan falan bahsetti.
Evet.
Ya ama baktığın zaman yani şu an Burak Yılmaz'dan başka santraforumuz yok. Cenk Tosun zaten sakatlandı.
Evet.
Enes Ünal diyorlar. Ben gerçekten Enes Ünal'ı beğenmiyorum. Yıllardır bir iki gol atıp bütün takımları gezen bir santrafor. Hani o beklenen verimi alamadık. Şu an ligde baktığın zaman yerli olarak bir Galatasaray'ın genç forveti var, Halil Dervişoğlu. O çocuğu sayabiliriz. Ama Adem Büyük kesinlikle yirmi altının içinde olması lazım. Yani bizim ihtiyacımız olan golcü şu an Burak Yılmaz, Allah korusun bir şey olsa yani Adem Büyük o görevi üstlenebilir milli takımda. İnşallah Şenol Hoca yani değerlendirir, ne diyelim. Değerlendirmezse de bence büyük bir yanlışa düşmüş olur.
Yani Adem Büyük milli takım için büyük bir avantaj olur.
Evet.
Ee, onu da söylemiş olalım. Ee, konuşabilecek çok maç var. Yani şöyle söyleyeyim, herkesin gönlünde bir aslan yatar. Bu maçların hepsine bir galibiyet beklediğimiz, yani futbol anlamında bakınca galibiyet beklediğimiz bir taraf var. Tabii ki Yeni Malatyaspor'umuz için e, galip beklediğimiz taraf biziz ama diğer takımlarda işte galip beklediğimiz futbol anlamında, bakın tekrar altını çizerek söylüyorum.
Evet.
<laughs> Yanlış anlaşılmasın.
Evet.
İzliyoruz, takip ediyoruz. İzlenen futbola baktığımızda A takımı B takımı yener diyoruz ama e, çıkıyorlar, çok başka sonuçlar çıkabiliyor.
Tabii tabii. Lig futbol bu yüzden güzel zaten.
Kesinlikle.
Yani heyecanı burada zaten futbolun. Ama ben bugün Boupendza'yı izleyeceğimiz için biraz heyecanlıyım gerçekten.
Oyun
Yani hani yirmi yirmi bir gol atmış bir oyuncu. Bugün burada izleyecek olmak bizim için de büyük şans. Ama inşallah bugün <laughs> o etkili performansını izlemeyiz yani.
şöyle bir şey aklıma geldi hocam. Emre Gemici'yi Yeşilyurt Spor maçında izlemeye gittik.
Evet.
Ee, hani o kadar gol attı.
Evet evet.
Kesinlikle bir artısını görürüz gibi gittik ama o maçta ikisinde de aynen gol olmadı.
İki maç izledik. İkisinde de biz bir şey göremedik. Evet.
Biz denk, bize denk geldi. Aynısı umarım şu an Boupendza'ya da denk gelir.
İnşallah, inşallah.
Boupendza bugün gol atamaz umarım, öyle diyelim.
Aynen. Bugün atması.
Ee,
Zaten en son deplasman maçları Beşiktaş karşılaşmasıydı hatırlarsan. yedi sıfır, yedi sıfır yenildiler.
evet, top oynatmadılar hocam.
Boupendza da sahada yoktu. Hatayspor da yoktu. Bugün inşallah biz de Hatay'a tekrar bir mağlubiyeti tattıracağız burada.
O maçta Beşiktaş maçında Boupendza özellikle Beşiktaş savunmasının arasında orta sahada çok kaldı ve o yani benim yine sevdiğim futbol tarzı diyerekten bunu söylemek isteyeceğim.
Evet.
Boupendza top alamadığı zaman, pozisyona giremediği zaman, arkadaşlarıyla iyi anlaşamadığı zaman onu sahaya yansıtıyor, arkadaşlarına yansıtıyor, o hırçınlığını gösteriyor.
Çok agresifleşiyor, gördük. Evet.
Hani bu kimi, kimisi için kötü olabilir ama Benim futbol anlayışıma, benim futbol zevkime göre olması gereken karakter budur. Yani gidip kimseyi dövmüyor, küfür etmiyor, hakaret etmiyor, arkadaşlarıyla arasını bozmuyor veya hakeme kart gösterecek bir durum yaşattırmıyor ama topu istiyor.
Takım hırslandırmaya çalışıyor, evet.
Kesinlikle budur yani hocam bence.
Evet. Ben beraber izlemiştik hatırlıyorsan Hatay maçını.
Aynı şekilde evet.
Ben dedim sana Boupendza kart görecek herhalde, kırmızı görür dedim ama gerçekten kart görmeden tamamladı ama işte ya top alamayınca hele ki bu tarz oyuncular yani yirmi yirmi iki gol atmış oyuncu ayağına top gelmeyince ister istemez o hırsı sahada yansıtıyor. Umarım bugün de yine Boupendza'nın çılgına döndüğü bir maç olur.
Umarım hocam.
Karşısında oynayacak oyuncumuz işte e, Hafez'in kanadında mı oynar veya Şabek oynarsa Şabek'le mi oynar fark etmez. Ama çok dikkatli olmamız lazım. Özellikle Hatay'ın iki kanadına, Boupendza ve Akintola kanatlarına Hafez ve Şabek eğer oynarsa Semih kim olursa olsun çok dikkat etmemiz gerekiyor.
Evet.
Hafez de ayakları çok iyi olan, çok iyi hücumcu bir e, bek oyuncumuz ama defans anlamında bazen sıkıntılar yaşayabiliyor. O yüzden bugün biraz daha dikkatli olması gerekiyor.
Diyelim mi hocam, yavaş yavaş artık iftar vakti de yaklaşıyor. Ee, aynen zemini kontrol ediyor.
Takımlar da sahaya çıkmış, zemini kontrol ediyorlar.
Aynı şekilde yanlış görmüyorsam hakemler de öyle.
Hakemler de var. Evet.
Benim de zarıl zarıl telefonum çalıyor. Hem onu açayım hem de yavaş yavaş biz de iftar programımızı hazırlayalım.
Evet.
Bugün e, kulüp personelleri abilerimizle birlikte, kardeşlerimizle birlikte kulüp adına son e, iftarımızı yapacağız.
Evet.
Abuzer abimize emeklerinden dolayı tekrar teşekkür edelim. Sayın Müdürümüz bugün şu an burada değil ama maç esnasında muhakkak gelecek. Mehmet Türel müdürümüze de teşekkür edelim. Aynı şekilde Mehmet Arıkan, Furkan Koç ve bütün stat çalışanlarına, ekip çalışanlarına teşekkür ediyoruz. Şimdiden hayırlı iftarlar diliyoruz ve kükre kaplanım diyerekten programı kapatıyorum.